Arkadaşlar, bir gün Zeynep'e büyük bir tuzak kuracağız. Bak, salak uyuyor. Eline şu geçici dövmeleri yapıştıralım ve yüzüne de yapıştıralım. Annem görürse mahvedecek. Uyan lan Zeynep.
Salak abi, ne yapıyorsun? Gerizekalı, ne güzel uyuyordun. Canım acıdı.
Zeynep, sen dün gece alkollüyken eline dövme yaptırmışsın. Annem görürse seni mahveder.
Hayır abi, ben hatırlamıyorum. Öyle bir şey yaptırmadım. Bu bir yanlışlık olmuş.
Kızım hadi, eline yanlışlıkla oldu. Peki yüzüne de yapmışsın.
Hayır abi, ben hatırlamıyorum. Öyle bir şey yaptırmadım. Bu bir yanlışlık olmuş.
Uyan lan anne. Ne uyuyorsunuz?
Ay şerefsiz, neden uyandırıyorsun beni? Seni döveceğim.
Anne, yemek yaptım ben. Gelin de yiyin. O yüzden en güzel şekilde uyandırdım seni.
Tamam oğlum, siz gidin, ben geliyorum birazdan. İki dakikaya oradayım.
Zeynep, yemeği beğendin mi? Yüzünde maskeyle yiyorsun. Acaba neden?
He kızım, ya şu maskeyi çıkart da artık yüz yüze yemek yiyebiliriz değil mi? Canım kızım, ana bu ne? Kızım, eline dövme mi yaptırdın sen? Ben sana dövme yasak demedim mi? Şimdi senin elini keseyim mi? Yüzüme bak lan, çıkart şu maskeyi. Ana, yüzüne dövme yaptırmış. Zeynep, seni mahvedeceğim. Şerefsiz evlat, ben sana dövme yasak dedim. Sen gidip yüzüne yaptırmışsın. Yıka onu, iyice yıka. Çıksın, yoksa seni var ya sürün sürün süründürürüm. Şerefsiz evlat, al şunla dene.
Anne al bak, bundan denesin. Bundan olmaz herhalde.
Arkadaşlar, abim şerefsiz bana tuzak kurdu. Dövme bir hafta sonra çıkacak. Sizleri seviyorum. Ayrıca uzun videoyu paylaştım. Bak, aşağıdaki yere tıklayarak gidip uzun videomu izleyebilirsiniz. Lütfen uzun videomu beğenin ve çokça yorum yapın. Keşfede çıkalım ve daha çok video gelsin. Bay bay.